Bir süre önce Düzce Spor Kulüp Başkanlığı koltuğuna oturan ve görevine başladığı ilk günden itibaren takımı maddi manevi desteğe boğan Gökhan Kapoğlu'nun istifasının ardından siyasilerden ve taraftarlardan destek mesajları yağdı. Düzce'de siyasilerden hiçbir destek görmediklerini belirterek istifasını kamuoyuna duyuran Kapoğlu'na bir destek de MHP Düzce İl Başkanı İlhami Caboğlu'ndan geldi. Caboğlu, bu süreçte Kapoğlu yalnız bırakılmıştır diyen İl Başkanı Caboğlu, Sayın Gökhan Kapoğlu'nun 8 Kasım 2019'dan beri emek verdiği, uğraştığı Düzce Spor Başkanlığı'ndan istifasını üzüntüyle öğrendik. Kapoğlu'nun seçildikten sonra Düzce halkının ve Düzce Spor taraftarının ne kadar heyecanlandığını, ne kadar Düzce Spor'u benimsediğini ve şampiyonluğa inandığını hep bizatihi gördüm. Düzce Spor'un şampiyonluk yolunda olduğu dönemde pandemi nedeniyle federasyon tarafından önünün kapatıldığını, Düzce Spor'un hakkının yenildiğini ve bu durumda yalnız kaldığı süreçte bile Kapoğlu'nun elinden gelenin en iyisini yaptığını biliyoruz. Bu süreçte Kapoğlu yalnız bırakılmıştır. Başkanı göreve getirmek üzere sağduyuyla hareket edip Düzce Valiliği, Belediyesi ve Düzceli iş adamlarının birlikte başkanın göreve devam etmesi adına bütün girişimlerde bulunması gerekmektedir. Bir kişiyi bir yola koyup yalnız bırakmak etik değildir. Bu gibi gelişmeleri siyasi malzeme olarak kullanmak Düzce'mize haksızlık olur. Bu gibi Düzce'yi ilgilendiren durumlarda sen ben yok, biz vardır. Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı olarak Düzce Spor'u her daim gerek maçlarda ve deplasmanda olduğu zamanlarda bile yalnız bırakmadım. Dün olduğu gibi bugün de Kapoğlu'nun göreve devam etmesiyle ilgili elimden geleni yapacağımı tüm Düzce halkı ve Düzce Spor taraftarının bilmesini isterim dedi.